Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar Şifa Deposu yeşil mercimek çorbası tarifi vereceğim. 1 su bardağı yeşil mercimek, 1 çay bardağı arpa şehriye, 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ, 1 yemek kaşığı kadar da salça. İlk önce mercimeklerimi yıkadım ve tencereme aldım. 2 su bardağı su ilave ettim içine. Ve ocağımın altını yaktım. 15 dakika kadar mercimeklerim pişesiye kadar pişirdim. Mercimeklerim pişti. Şimdi kara suyunu süzeceğim. Mercimekleri süzdüm arkadaşlar. Daha sonra tenceremi tekrar ocağa aldım. Bir yemek kaşığı kadar salça ilave ettim. 3 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave edip salçamı kavurdum. Daha sonra mercimekleri içine ilave ettim. Biraz mercimekleri de kavurdum. Daha sonra suyunu ilave ettim. Toplamda 4 su bardağı su ilave ettim arkadaşlar. Ve kapağını kapatıp kaynamaya bıraktım. Bir miktar da tuz ilave ettim içine. Kaynadıktan sonra arpa şehriyesini de ilave ettim içine. Artık arpa şehriyeler pişene kadar pişirdim mercimek çorbasını. Mercimek çorbam pişti arkadaşlar. İsterseniz içine kırmızı toz biber atabilirsiniz. Acı istiyorsanız kırmızı pul biber atabilirsiniz. Nane atabilirsiniz. İstediğiniz baharatları atabilirsiniz. Onlar da çok lezzet veriyor içine. Şimdi servis tabağına alıyorum. Kışın yapabileceğimiz gerçekten çok lezzetli, enerji veren, hasta etmeyen bir çorba tarifi verdim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça